Merhabalar herkese tekrardan. Bugün üçüncü labımızı çözeceğiz. Bu labımızda yine CSRF tokenlarla alakalı bir lab. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bu sefer validation sadece token'ın olup olmamasına göre gerçekleştiriliyor. Yani token varsa valide ediyor. Token yoksa validasyonu geçiyor. Labımızı başlatalım. Burayı da bir okuyalım. Yine email change functionality'de bir sıkıntı varmış. Bizden işte yine bir sayfa üretmemiz isteniyor. Labımız açılsın şurada. Evet, labımız açıldı yine. Giriş yapalım buradan Winner Peter olarak. Yine e-mail değiştirmede bir sıkıntı varmış. Yine biz buraya abc@gmail.com direkt bir deneme yapalım. Intercept'imi açıyorum. Update email'e basıyorum. Tekrar bir deneyelim. Ha, gerçi yapmadık, ondan gitmedi. Özür dilerim. Abc, hatta abcd@gmail.com diyelim. Gönderelim. Ve gördüğünüz gibi buraya isteğimiz geldi. Bunu repeater'ı aldım ve dropladım. Şöyle. Intercept'imi kapattım. Şimdi burada request'imde CSRF token gidiyor. Lab'ın girişine bana ne demişti? Token var mı yok mu? Buna bağlı olarak validasyon yapıyor. Yani token yoksa muhtemelen, yani şuradaki token'ı silsem muhtemelen validasyon yapmayacak yani. Bu nasıl oluyor olabilir? Şöyle oluyor olabilir. Mesela source code'da şöyle bir şey, şöyle bir satır yazılmış olabilir. If işte mesela nereden geliyorsa işte req nokta body nokta işte CSRF şeklinde varsa bunu yap şeklinde buraya ancak bu zaman, yani bu zaman giriyor olabilir. Sadece CSRF token varken giriyor olabilir. Bunun haricinde girmiyor olabilir. Böyle bir hata yapılmış olabilir. Dolayısıyla bu CSRF token'ı tamamen kaldırdığımda hala çalışıyor mu çalışmıyor mu bakabiliriz. Mesela şurayı da değiştireyim, göndereyim. 302 found dedi. Çalışıyor gibi duruyor. Evet, gördüğünüz gibi bu gayet güzel çalışıyor. Şimdi o zaman isteği üretebilmek amacıyla session token'a yine bir bakalım. Session cookie'ye bakalım. Yine same site none özelliğinde mi? Evet, same site none. Yani bu da isteği ürettiğimizde doğrudan browser'dan bu cookie eklenerek çıkacak demektir. O zaman gelelim buraya. Şeyimizi oluşturalım burada. Formumuzu oluşturacağız. Yine bir post request atacağız buraya. HTML. Buraya geliyorum. Body diyorum. Bunu her videoda yazmamak için bir sonraki videoda muhtemelen kopyalayıp direkt yapıştıracağım. Bir yere kaydederim bunu. Çünkü benzer şeyler yapıyoruz zaten. Zaman kaybı olmasın. Formumuzu oluşturuyoruz. Action diyorum. Ve buraya bir metod ekleyeceğim. Metodum post olacak. Action olarak da nereye istek atacağımı belirtiyorum. Şu host'a istek atacağım diyorum. Path olarak da şurayı veriyorum.
Başına da HTTPS'i ekleyelim. Şemamızı. Tamam, şemamızı da ekledik. Şimdi geldik buraya. Ne diyeceğim? Input type text name email. Buraya da değeri ne olması istiyorsam o bizim için şu an çok önemli değil. Yeter ki unique bir şey çıksın. Şöyle bir şeyler diyebilirim. A, B, C, D, E, F 1, 2, 3 şöyle diyelim @gmail.com unique olsun diye böyle yaptım. Şimdi script diyorum. Herhangi bir şekilde CSRF token göndermiyorum bu arada. Yani parametre olarak CSRF token göndermiyorum. Yani şuradaki request'in aynısını yapıyoruz. Burada CSRF token yok çünkü. Silmiştik onu. Daha sonra geliyorum buraya. Document nokta forms diyorum ve bu şekilde payload'umu hazırlıyorum. Sistemi hazırlıyorum. Bunu exploit olarak yolluyorum ve kullanıcı buraya giriş yapıyor. Giriş yaptığında da aslında tarayıcısından buna benzer bir request çıkıyor ve e-posta adresi değiştirmiş oluyor. Bu lab da böyleydi. Teşekkür ederim.